Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bildiğiniz her şeyi unutturacak farklı bir tatlı tarifi paylaşıyorum. Neden öyle diyorum? Hem yapılışıyla hem de içeriğiyle birçok tatlıdan farklı bir tatlı bu. Bir kere hamur yok. Onu söyleyeyim. Hiçbir şekilde çırpmıyoruz, karıştırmıyoruz hamur olarak bu tatlımızı. Yumurta yok, süt yok, yoğurt yok, içeriğinde yağ yok. Yağ kullanacağız ama biraz üzerine kullanacağız. Başlangıçta gördüğünüz gibi bol bol içini gösterdim tatlının, helva gibi dağılıyor. Her evde bulunabilecek ekonomik malzemelerle yapılabilecek bir tatlı. Daha fazla uzatmadan hemen yapımına geçiyorum. Genişçe bir kaba 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker ve 1 paket karbonat alıp bunları güzelce karıştırıyorum. Unutmadan söyleyeyim, kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milimdir. Tüm bu malzemelerimi güzelce karıştırıyorum ve daha sonra 4 eşit parçaya bölüyorum. Ben kullandığım su bardaklarına tekrardan bunları eşit bir şekilde paylaştırdım. Evet, bu kadar. Yani içeriğine hiçbir şekilde bir sıvı malzeme girmiyor. Gelelim tatlımıza asıl lezzet verecek malzemeye. Bunun için 3 adet elmaya ihtiyacımız var. Ben 2 adet kırmızı, 1 adet yeşil elma kullandım. Yeşil elma kullanmamdaki sebep biraz daha tadının mayhoş olmasını istedim. Bu nedenle kullandım. Siz üçünü de kırmızı elma kullanabilirsiniz. Eğer ki üçünü de kırmızı elma kullanırsanız toz şekeri bir yemek kaşığı azaltmanızı tavsiye ederim. Elmaları kabuklarıyla beraber rendenin kalın tarafından güzelce rendeliyorum. Buraya dikkat edin, tarife birebir sadık kalmanızı tavsiye ederim. Elmalar kabuklarıyla rendeleniyor. Hem işinizi kolaylaştırır hem de tatlıda o bir püf noktası, bunu da unutmayın. Elmalarıma bir çay kaşığı da tarçın ekleyerek şöyle bir harmanlıyorum. Ben şimdi bu elmalı karışımıma üzerine biraz da üzüm serpiştireceğim. Siz dilerseniz iri çekilmiş ceviz de ekleyebilirsiniz. Cevizi de yaptım, o da çok yakışıyor. Diğer malzemelerimde yaptığım gibi bu elmalı harcımı da 3 eşit parçaya bölüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, unlu karışımı 4 eşit parçaya bölüyoruz. Elmalı harcı 3 eşit parçaya bölüyoruz. Canınız tatlı çektiğinde ya da ani bir misafiriniz geldiğinde 10 dakika içinde yapabileceğiniz kolaylıkta bir tatlı.
Tüm malzemeleri hazırladım ve geçiyorum şimdi tatlımın yapımına. En küçük borcam tepsiye yağlı kağıt seriyoruz. Kesinlikle yağlı kağıt serilmesi gerekiyor. Yoksa altına yapışır, onu belirteyim. Ve 4 eşit parçaya böldüğüm unlu karışımımın bir tanesini tabanına eşit bir şekilde yayıyorum. Bunu kelepçeli kalıpta da yapabilirsiniz. Ya da bu büyüklükte başka bir tepside de yapabilirsiniz. Ama yağlı kağıt önemli. Mutlaka altına sermeniz gerekiyor. Unlu karışımın bir tanesini altına yaydıktan sonra elmalarımın bir parçasını da yine bu karışımın üzerine elimle eşit bir şekilde dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi hamur çırpma derdi yok, karıştırma derdi yok. Kolay bir şekilde yapabileceğiniz bir tatlı ve gerçekten farklı bir tatlı. Elmaları yaydıktan sonra ben üzerine birkaç tane kuru üzüm serpiştirdim. Bu karışımı isterseniz ceviz de ilave edebilirsiniz. Bütün bu malzemeleri yaydıktan sonra üzerine tekrar unlu karışımımdan bir tanesini alıyorum ve elmaların üzerine kapatacak şekilde serpiştiriyorum. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz, hani irmik kuru bir malzeme, içinde sıvı bir şey yok, nasıl yumuşayacak falan diye. Elmalar suyunu salınca irmik de o suyu emiyor ve ortaya hoş bir lezzet çıkıyor. Şimdi tekrar aynı işlemi uygulayarak devam ediyorum. Yine elmalı harcımdan yayıyorum ve bastırmıyorum, dikkat ederseniz. Bastırmayalım ki birbirine yapışmasın. Bu tatlıya benim üçüncü yapışım. Birini cevizli yaptım, diğerlerini bu şekilde yaptım. Cevizli olan daha daha muhteşemdi. Ben maliyetini fazla göstermemek için açık söyleyeyim, ceviz kullanmadım. Ama ceviz kullanırsanız da çok güzel oluyor. Yine aralarına tekrar üzüm serpiştiriyorum ve yine unlu karışımından üzerine serperek devam ediyorum. Farklı meyvelerle yapılabilir mi diye düşünebilirsiniz. Çok sulu meyvelerle olacağını pek düşünmüyorum ama ayvayla denemeyi düşünüyorum. Ayvanın şimdi tam mevsimi ve bu tatlıya da elma ve ayva karışık güzel olur diye düşünüyorum. Yakın bir zamanda deneyeceğim. Bu tarifin altında yorumlar kısmında denediğim zaman belirtirim. Oradan bakıp görebilirsiniz ayvalı karışımla da nasıl olduğunu. Oraya not düşeceğim.
Yine aynı şekilde son harcımı da yayıyorum. Ve son unlu karışımı bütün elmaların üzerini kapatacak şekilde üzerine yayıyorum. Yavaş yavaş serpiştirerek yaparsanız burayı eşit bir şekilde dağıtmış olursunuz. Bu arada fırınımı 180 derece ayarladım. Fırınım ısınıyor. Son katı da bu şekilde bitirdikten sonra son olarak üzerine oda ısısında yumuşamış 125 gram tereyağını minik minik parçalar halinde üzerine yayıyorum. Ben biraz sanırım büyük gelmişim. Daha küçük parçalara ayırırsanız çok çok daha iyi olur. Margarin sorabilirsiniz, kullanabilir miyiz diye. Margarin de kullanabilirsiniz ama tabii ki tereyağı daha güzel olur. Yağlarını da üzerine yaydıktan sonra önceden ısınmış 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ve görüldüğü gibi güzelce pişti. Soğuduktan sonra dilimlemenizi tavsiye ederim. Ben bu şekilde 8 eşit parçaya ayırdım, dilimledim. Ve tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serperek servis edebiliriz. Kullandığım malzemeleri ve tepsinin ölçüsünü açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan ulaşabilirsiniz, bakabilirsiniz. Bu şekilde bir de içini göstermek istiyorum ben size. Bana göre yiyeceğiniz birçok elmalı kurabiyeyi, elmalı turtayı unutturacak bir tarif. Gerçekten abartmıyorum. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim beğeneceksiniz. Bakın bu şekilde tekrar içini göstereyim ben size. Hiçbir şekilde yapışma olmuyor, hamurlaşma olmuyor. Çok ilginç kuru unu, irmiği bu şekilde tatlı yapmak ama evet, gördüğünüz gibi demek ki oluyormuş.
Deneyin, yapın, görün, tadın isterim. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi, deneyimlerinizi yazarsanız sevinirim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ve dikiş videolarıma da merak olanların göz atmalarını kesinlikle tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.